Borsa Ekspres'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz 3 Mayıs Cumartesi günü. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir adet yükseliş potansiyelli kısa vadede değerlendirilebilecek bir baba hisse var değerli dostlarım. Bu hissenin teknik analizini bu videoda sizlerle birlikte yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada Telegram kanalımıza da yine gelebilirsiniz. Analiz etmemi istediğiniz hisselere ve borsa haberlerine Telegram kanalımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca değerli dostlarım kanala katıl üyesi de olabilirsiniz. Bunu da yine belirtmekte fayda var. Değerli dostlarım bu hafta zaten biz bu kanalda bir adet hisse vermiştim. Hissenin adı zaten Penta hissesiydi. Penta hissesinden bu hafta %3,75'lik bir yükselişi yakaladık. Bununla birlikte dün model portföyümüz %7,30'luk bir yükseliş yaptı değerli dostlarım. Neredeyse tavana yakın bir yükseliş yaptı. Yani toplamda bu hafta %10'un üzerinde bir yükseliş yakaladık arkadaşlar. Bununla birlikte endeks daha 9300'deyken de 9050'de 9100 rakamları görebilir demiştim. Nitekim tahminimizde tuttu değerli dostlarım, o rakamları gördü ve daha sonrasında yukarı yönlü tepkisini yaptı. Zaten BIST 100'ün teknik analizini bir önceki videoda yapmış bulunmaktayım. O videoyu izleyerek de BIST 100 hakkında teknik analize ulaşabilirsiniz. Onu da yine izlemenizi kesinlikle ve kesinlikle öneririm. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Evet, isterseniz model portföy hisselerine bakalım, ne olmuş ne bitmiş. Daha sonra baba hissenin teknik analizine hemen geçelim. Değerli dostlarım zaten Express model portföyün içerisindeki hisseler bu şekilde bulunmakta. Dünkü artışı bu şekilde. İşte içerisinde platform turizm var. Zaten %5'e yakın bir artış yapmıştı. %4,91'lik yükseliş yaptı dün. Rice Sigorta getiri götür yok. Nötr seviyede kapattı. AVD yazılıma baktığımızda %2,39'luk yuvarlama hesabıyla %2,5'luk yükseliş yaptı. Toplamında %7,30'luk bir yükseliş durumu söz konusu oldu değerli dostlarım. Bu 3 hissede. Daha doğrusu Rice Sigorta'nın herhangi bir etkisi olmadı. Lakin platform ve AVD'nin getirisi bu yönde oldu. İsterseniz bu 3 hissenin teknik analizini yapalım ve kısa vadeli fırsat hissemizin teknik analizine hemen geçelim. Birinci model portföy hissemiz Platform Turizm. Şimdi platform hissesine baktığımızda destek noktasını öncelikle bir çizmek gerekirse yatay ışın ile çizdiğimizde 23.12 platform hissesinin destek noktası olarak karşımıza çıkmakta. Ayrıca hisse yükselen trendde. Bununla birlikte kıymetli dostlarım hissenin direnç noktası 27.30'da bulunmakta. Dolayısıyla şu anlık hissenin önünde alış satışlarda bir dengesizlik olmazsa bir engel yok gibi. Yani önünde bir ara direnç olsun, işte sıkıntı olsun, formasyon vesaire böyle bir durumlar yok şu anlık. Yükselen trendde desteğe tutunmuş ve güzel bir kapanış yapmış. Gayet güzel bir mum da var burada. Dolayısıyla 27.30'a gidebilme durumu söz konusu olabilir. Tabii ki de hissede temel anlamda kötü şeyler olmazsa, işte hissenin alış satışlarında dengesizlik olmazsa kuvvetle muhtemel 27.30'ları görebilir. Dolayısıyla baktığımızda 27.30'a gitmesi halinde değerli dostlarım şu noktadan şuraya bir ölçüm yapmak gerekirse şöyle şuradan %12'lik 11'lik bir yükseliş yapabilir değerli dostlarım. Zaten model portföyde ben buna 30 liralık hedef fiyat verdim. 30 liraya ulaşması halinde bu hisseden kar realizasyonu yapacağız değerli dostlarım. Bunu da ifade etmekte yarar var. İsterseniz ikinci hissemize hemen geçelim. Evet, ikinci hissemiz ise Ray Sigorta. Ray Sigorta dün nötrde kapanışını yaptı. Dolayısıyla mum olarak da kararsızlık mumu olarak yansımış. Yani yukarı veya aşağı gitme olasılığı %50'ye kalmış değerli dostlarım. Ağır basan bir taraf yok çünkü kararsızlık mumu gelmiş. Dolayısıyla 231,40 desteğine tutunmuş diyebilirim. Lakin pazartesi günü buranın aşağısında kapanış olması halinde, yani 231,40'ın aşağısında kapanış olması halinde 208 desteği değerli dostlarım karşımıza çıkmakta. Yani 231,40 kırılırsa 208,5 desteğine gidebilir. Konuyu toparlamak gerekirse bu yönde olduğunu söyleyebilirim. Buraya tutunması halinde 240,10 kuruş güncel direnç noktası olarak karşımıza çıkmakta. Bununla birlikte oranın üzerinde kapanış yapması halinde 279,75 direncine gidebilir. Yani şu anlık Ray Sigorta hissesi birazcık yatay seyirde devam etmekte. Lakin model portföyü olarak da Ray Sigorta hissesine ben 350 liralık bir hedef fiyat verdim değerli dostlarım. Bu hisse de 350'ye gelirse işin açığı kar realizasyonu yapmak istiyorum. Bunda 350 hedef fiyatım var. Platformda 30 liralık hedef fiyatım var. İsterseniz 3. hissemize de hemen geçelim. Evet değerli dostlarım, AVD yazılım hissesine baktığımızda 2 adet güzel bir kapanış mumu olduğunu görebilmekteyiz. Ve AVD yazılımda şu an benim dikkatimi çeken bir faktör daha mevcut. Şöyle birazcık daha büyüttüğümüzde şu kısımda değerli dostlarım bir ters çekiç mumu bulunmakta. Ters çekiç mumunun ne olduğunu bilmiyorsanız hemen açıklayayım. Ters çekiç mumu şudur değerli dostlarım. Yükseliş öncesi belirten bir mumdur. Yani bu mumdan sonra 2-3 adet daha kapanış mumu, pozitif kapanış mumu gelebilir değerli dostlarım. Yani bunun adı ters çekiç mumu. Dolayısıyla bunun buraya gelmesi ve destek üzerinde olması gayet güzel olmuş. Dolayısıyla 24.54 güncel destek noktası, 28.28'de direnç noktası değerli dostlarım. Şöyle ara dirençleri falan saymak gerekirse şurada bir adet ara direncimiz bulunmakta. Bu da 25.96. Bir adet de burada bulunmakta. Bu da 27.30 olarak karşımıza çıkmakta. Ama ana direnç ise 28.28'de bulunmakta değerli dostlarım. Buranın üzerinde kapanış yapması halinde bir diğer direnç noktası ise 31.80 olarak karşımıza çıkmakta. Yani önünde iki adet ana direnç kademesi bulunmakta. Bununla birlikte ters çekiç mumunun olması da gayet güzel olmuş destek noktasında. Dolayısıyla şu anlık grafiğini açıkçası AVD yazılımını beğendim. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Model portföy olarak da verdiğim buna hedef fiyat 30 TL değerli dostlarım. Bu da 30 TL'ye gelirse 30 TL'den kar realizasyonu yapmayı düşünmekteyim açıkçası. Dolayısıyla bu hisse için de söyleyebileceğim bu kadar. İsterseniz kısa vadeli fırsat hissemize hemen geçelim. Evet değerli dostlarım, kısa vadeli olarak potansiyel gördüğüm hisse EKGO, yani Emlak Konut Gayrimenkul. Değerli dostlarım, bu hissede nasıl bir potansiyel var? Hemen bunu anlatmak istiyorum. Şimdi genel olarak hisseye baktığımızda hisse Yükselen trendde seyrine devam etmekte. Bu güzel bir şey. Zaten yükselen trende baktığımızda daha önceki zamanlardan bu yana yükselen trendde. Yani şöyle başlangıcına bakmak gerekirse, tabii ben burada trend güncellemesi yaptım. 2022 Haziran ayından beri yükselen trendde ise ve bu kanal hareketiyle de bant hareketine gidip gelmekte değerli dostlar. Bununla birlikte burada güncellediğim zaman güncellediğim trendin başlangıç noktası ise Ocak 2024 ve o günden bu yana, o tarihten bu yana da halen daha o yükselen trendde seyrine devam etmekte. Şimdi değerli dostlarım, dün hisse %5,5'tan fazla bir artış gösterdi. Hisse için size şunu söyleyebilirim. Önünde en yakın direnç noktası 12.24. Değerli dostlarım, burası niye önemli hemen anlatıyorum. Bakın şöyle bakmak gerekirse ikili dip formasyonu olduğunu görebilmekteyiz. Ve ikili dip formasyonunun boğaz kısmı değerli dostlarım tam tamına 12.24'e tekabül etmekte. 12.24'ün üzerinde kapanış yapması halinde ikili dip formasyonun hedef rakamı ise 13.10 olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Yani konuyu toparlamak gerekirse 12.24'ün üzerinde kapanış yapması halinde 13.10 direncine gidebilir değerli dostlarım. Kısa vadede böyle bir potansiyel bırakabilir. Ve ölçüm yapmak gerekirse buranın üzerinde kapanış yaptı diyelim. Buraya 12.31 olarak sayalım. Buraya geldiğinde de şöyle bir yükseliş gelirse %6,5-7'ye yakın bir kâr marj potansiyeli bırakabilir değerli dostlarım. Bununla birlikte 12.24'ün üzerinde kapanış yaptı diyelim, örnek veriyorum. Daha sonra 12.24'ün aşağısına düşüp kapanış yaptı diyelim. Hemen stop loss kullanın değerli dostlarım. Çünkü kısa vadeli bir hisse veriyorum. Dolayısıyla stop loss kullanmanız önemlidir. Çünkü formasyonun bozulması halinde zaman kaybı ve zarara yol açabilir. Dolayısıyla stop loss'u kesinlikle ve kesinlikle kullanmakta yarar var. Yani ikili dipin hedef noktası 13.10 olarak karşımıza çıkmakta. Zaten ikili dip de burada bulunmakta değerli dostlarım. Yani EKGO hissesi için de söyleyebileceklerim bu. Bu hisse pazartesiden itibaren de artabilir. Pazartesi günü de artabilir. Veya bu hafta da artabilir değerli dostlarım. Dolayısıyla bunu sıkı bir şekilde takip etmek lazım. Onu da yine belirtmekte fayda var. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Yalnızca şahsi yorumumdur. Almanız satmanız durumunda sorumluluk tamamen size aittir. Bunu da yine belirtmekte fayda var. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca katıl üyesi de olabilirsiniz değerli dostlarım. Analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa yorumlarda hissenin ismini paylaşmayı ihmal etmeyin. Mümkün olan en kısa sürede hissenin teknik analizini Telegram kanalında yapacağım değerli dostlarım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.